Evet, şimdi kayıttayız. Yavaş sür ama. Frene bas. Heh, aferin sana.
Değil mi?
Heh?
Ama sen koşalım. Yarış yapalım mı yarış?
Yarış mı?
Evet.
Nasıl yapacağız?
Bak sen koşacaksın önden, ben de seni takacağım.
Tamam.
Bir,
Sen başla o zaman. Geliyorum arkandan. Geliyorum. Hızlı bir şekilde geliyorum hatta. Oo, sen beni yendin ama.
dört, benim scooter'ım büyük ya o yüzden.
Yendin beni.
Evet. Daha yapalım mı?
Hadi bir daha yapalım.
Bak.
Ne var orada?
Kamera.
Evet, orada da kamera var.
Bizde de kamera var değil mi?
Evet.
Ama ona kafası tutuyor. Bizi de onun kafası. Bizim kameramız var ya, onun kafası büyük değil mi?
Hadi. Öyle mi?
Hadi mi?
Yetişemiyorum sana.
Hava çok güzel değil mi baba?
Ha?
Hava çok güzel değil mi?
Evet, hava çok güzel.
Sen iş, işe gitmediğin zaman havuz mu kuracaksın?
Evet, ben sana havuz kuracağım.
Hı hı.
Havuz kurduğumuz zaman da yine aynı şekilde video çekeriz, tamam mı?
Olur. Böyle mi?
Evet evet.
Hadi şöyle yapalım. Hadi koş!
Dikkat et ama düşme.
Ha?
Önüne bak.
Güzel ya. Ha, çok hızlı değil mi?
Ha?
Hadi daha. Bir, iki, üç.
Evet.
Baba, orada da çubuğu var, orada da çubuğu var değil mi?
Evet.
Bir, iki, üç.
Onların hepsi su gideri.
Evet.
Yine gittin duvara tosladın.
Evet.
Nereye tosladın?
Duvara. Onlar da hızlı değil mi?
Ha?
Namazı da hızlı değil mi? Çünkü ağzını açık bıraktılar.
Anlamadım.
Çünkü ağzını açık bıraktılar değil mi?
Çöpün ağzını evet açık bıraktılar.
Neden bıraktılar?
Yani döktükleri belli olsun diye.
Ben, ben kapatalım.
Kapatalım mı?
Evet.
Yok ya, boş ver, kapatmayalım.
Ben kapatalım. Ne böyle yetiyor ya oraya.
Senin boyun yetmez oraya.
Yeter ya.
Yetmez.
Hayır, çok
He?
ee, şunu yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ben elimi uzatacağım oraya böyle. Bir, te, bir tane de döndüreceğim, kapatacağım.
Diyorsun.
Evet.
<laughs>
Bak şimdi. Bak şimdi yapıyorum.
Önüne bak önüne. Duvara tosladın. <laughs>
Hay şimdi. Hey koş!
Yetişemedim sana, gördün mü?
Ha?
Yetişemedim.
Evet gördüm. Benim sıkıntı büyük hızlı çıkıyor. O da çıkıyor var, o da çıkıyor var değil mi?
Evet.
Gider. Neden çıkıyor arkadaşlar?
Yani yağmur yağdığı zaman burası göl olmasın diye. Su gideri. Yani sular oradan gidiyor.
Ay. Gitmiyor.
Gidiyor gidiyor.
Gitmiyor.
<laughs>
<laughs> Hadi. Bir koş.
Bak gene yetişemedim ben sana.
Yine fısıldadı değil mi bana?
Yetişemedim.
Hadi. Koş.
Ha? Evet.
O ne?
Çöp attılar.
Niye mi
Evet, yine çöp attılar.
Nerede? Bakayım. Benim geldi. Ee, yok. Çok, çok attılar buradan. Fazla attılar ya. Böyle fırlattılar, öyle mi attılar?
Evet.
Fırlattılar mı?
Fırlattılar.
Şurada oturmuşlar, şurada fırlattılar mı? Fırlatamazlar ama. Bak. Şurada çok atış gitmiş mi?
Evet, çöp atıp gitmiş.
Ee, orada mıydı? Ben görmedim onu. Sonra gel.
Ben de görmedim ama sesi geldi.
Evet. Bak şimdi. Bak şimdi.
Hadi git de gel. Hadi geri dön. Geri dön şimdi. Geri dön gel. Dön dön gel hadi. Bak ön kaldırarak geliyorsun bir de. <laughs> Dikkat et düşme ama. Aferin sana.
Evet, arkadaşlarım kaldırıyor değil mi?
Evet, ön kaldırıyorsun.
Bir, iki, beş, altı. Değil mi?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bak, bak şimdi. Bir, iki, altı, yedi, sekiz,
Yok. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on Ömer'de.
Evet, aferin sana.
Çiçekleri de say. Hadi say.
Neleri?
Çiçekleri.
Çiçekleri mi?
Evet.
Kaç tane çiçek var orada? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane çiçek var bence.
Evet ya. Burası.
Orada yok.
Hayır şurada şurada.
Tamam onlar işte.
Hayır şu, şu, şu kova var ya. Şu şu siyah olan.
Evet.
Gri olan. Hangi renk?
Siyah.
Hayır gri.
Gri. Doğru söyledin. Aferin sana.
Gri.
Gri renkmiş.
O da gri, o da gri, o da gri. O da, o da, o da.
Evet.
Hadi. Hadi alalım.
Bak gene ön kaldırarak gidiyorsun. Dikkat et ama. Hadi şimdi geri dön gel hadi.
Baba, geliyor.
Hop. Aferin sana.
Bunu taşladın değil mi?
Evet, duvara tosladın.
Nasıl? Nerede diyorsunuz?
Bilmem.
Ne dedi? Ne dedi bu? Su akıtıyorlar.
<laughs> Su akıyor değil mi bir yerde?
Evet. Nereden akıyor?
Bilmiyorum.
Nerede?